Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel sıralı bir model paylaşıyorum. Bu model çok güzel arkadaşlar. Çiçekli yazmalarda da güzel görünüyor. Düz yazmalarda da çok güzel görünüyor. Renklerini kendim beğenerek yaptım. Siz istediğiniz renkte uygulayabilirsiniz. Benim beğendiklerim kırmızı, sarı, beyaz. Siyah yazmaya çok güzel yakışıyor bu renkler arkadaşlar. Benim düşüncem. Şimdi hemen yaprağının yapımına geçiyorum. 5 tane düz zürafa gidip 6. da geri döndüm. İpimi bağlıyorum. Buraya 2 tane küçük kirpik koyacağım. 2 küçük kirpik. Şu şekilde. Kolay bir model. Sıklığını kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Ben 5 tane koydum arasına. İsterseniz daha fazla koyabilirsiniz. Bu şekilde sık görünüyor derseniz seyreltin. Şimdi 2 tane boş gidiyorum. Bobinleri gördükçe bobinleri odaklıyor arkadaşlar. O yüzden geriye aldım. Sonra geri geliyorum. Üçüncüde. Sonra küçük kirpiğin ucuna bağlıyorum. Ve en uca 3 tane küçük kirpik koyuyorum. Bunun yaprak oluşumu bu şekilde. Yazmanın tamamını bu şekilde yaprak oluşturuluyor. Aynı gördüğünüz gibi yapıyorum. Şimdi aşağıya iniyorum. Şu şekil bağladım. Tekrar bir kirpik bırakıyorum. Güzel görünmezse kendiniz ayarlayın kirpiklerin duruşlarını. Yaprak yapımı bu şekilde. Hemen çiçek yapımına geçiyorum. Dediğim gibi çok güzel ve sıralı bir model. Evet, sıradaki kırmızıdan sonra sarı var. Sarıyı koydum. Şimdi üçüncü kirpikten ipimi bağlıyorum. Ve buraya bir kirpik, bir tane daha, Uzun bıraktığım ipi kesmem gerek. Kısa bırakırsanız arkadan çıkar arkadaşlar İpin ucu. Üçüncüyü koydum. Gördüğünüz gibi. Ve doruğa bağlıyorum. Üçüncünü doruğuna bağladım. Sonra buraya 3 tane küçük kirpik koyuyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Benim yaptığım böyle ince, narin, sıralı güzel oyalardan haberiniz olacak. Başka bir şey yok. Şimdi aşağıya indim ve buraya da 2 tane küçük kirpik koyuyorum. Görüyorsunuz bu şekil ve şu şekil. İpini kesiyorum. İsterseniz bir de beyazla anlatayım. Sarıdan sonra beyaz. Hemen üçüncü kirpikten, üçüncü zürafadan koyuyorum ve buraya 3 tane aynı boyda kirpik koyuyorum. Az önceki model, az önceki çiçek. Ve üste üçüncüye bağlayıp ucuna şu üçlü kirpiği yapıyorum. Model tamamlanmış oluyor. Çiçeklerin yapılışı hep aynı. Yaprakları da yapılışı aynı. Tek teknik yani. Fazla bir uğraşısı yok. Kolay bir model. Yapmak isteyenlere kolay gelsin derim. Mutlaka yazmalarınıza yakışacak bir model. İki tane daha kirpik koydum mu çiçek tamamlanmış oluyor. Bu kadar. Hemencik sunumuna geçeyim. Sonra vedalaşalım. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ekran görüntüsü almak isteyenlere arkadan şu şekilde, önden bu şekilde görünüyor. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.